Ayin değil arkadaşlar. Ee, ben diyet yaptığım bir süreçte kendime brokoli yumurta yapmıştım. Sonra brokoli yumurtayı e, şeyde unutmuşum. Dolabımda unutmuşum. Sonra bildiğiniz kapkara küflenmiş gibi koku. <laughs> Ama gerçekten ciddi ama sanki birisi necasetini odamda bırakmış gibi ve o, <laughs> o necaset de haftalarca kalmış gibi kokuyordu. Ve ben bunu son anda şu çekmeceyi açınca benim burnum koronadan sonra koku almamaya başladı. Dolayısıyla bir açtım, bir koku çarptı bana, dedim bu ne, bir baktım saklama kabı. Ondan sonra şey yaptım. Ne yaptım ben? Aha, ne yaptığımı söylüyorum. <laughs> Ondan sonra onu tuttum böyle şeyle birlikte, saklama kutusuyla her şeyle birlikte çöpe attım. Koridordaki çöp kokuyor olabilir ama umurumda bile değil, aramızda kalsın ha Pınar, tamam mı? <laughs> Ondan sonra şurada beş altı tane şey yaktım. Tütsü yaktım. Şimdi bir de kahve vardı, kuru kahve. Kahveye yaktım. Odanın hepsi duman altı ama umurumda bile değil. Odam kokuyor çok kötü çünkü. Gelen geçen burnuma şey yapıyor. Şimdi böyle ayin yapıyoruz. Hazır yakmışken. Şuraya koyayım da biraz daha kokusu şey olsun. Ay, enerjisiz bir gün. Öğlen saatlerindeyiz. Öğlen de değil, öğleden sonraki saatlerdeyiz. Ee, saat şu an on üç yirmi sekiz. Ee, bugün fakültedeyim. Fakültedeki odamdayım. Ay böyle de nasıl yapsam bilmiyorum. Heh. Bugün fakültemdeki oda, fakültedeki, fakültemdeki, fakültedeki <laughs> fakültedeki odamdayım. Ee, iyi hissetmiyorum. Öğlen yemek yedim ve biraz böyle hmm, midemi mahvetti. Neyse. Sabah ne yaptım? Bundan bahsedeyim. Sabah geldim, odam çok kötü kokuyor. Bir sıkıntı var yani. Ee, sıkıntının kaynağını buldum ve gerekli işlemler yapıldı. Ardından işte kahve yaktım, tütsü yaktım falan filan. Bayağı bir şeyler yaktım ben burada. Kokuyu egale ettiğimi düşünüyorum. Ardından da öğrenciler geldi. Birkaç problem vardı öğrenciler. O problemleri çözdük. Ondan sonra tatlıya bağladık bir şeyleri. Hallettik yani, sıkıntı yok. Hmm, ve şimdi de şey yapıyorum. Bir proje var zaten, daha önceki videoda da bahsetmiştim. Onu böyle son dokunuşları inşallah. Bunu da hallettikten sonra bir sıkıntımız kalmayacak. Bir öğrenci geldi. İşte onunla da şey konuştuk. Ee, bir öğrenci projesi yazılacak. Onunla alakalı konuştuk. Bu şekilde ilerliyoruz inşallah. Güzel şeyler olacak diye ümit ediyoruz. Midem hala biraz terelelli. Ben de takılıyorum. Halletmeye çalışıyorum. Neyse işte. Ben çalışıyorum şimdi. Hmm. Midem kötü. <laughs> Midem kötü yani, iyi değil. Neyse. Tamam.
Şu an saat e, yirmi üç elli. E, ne yaptığımı söyleyeyim. Mezun memnuniyet anketi yüklü. <laughs> Ya ben niye durum raporu yüklüyorum sürekli? Kendimi kötü hissediyorum. Yine de söyleyeceğim. <laughs> İşçi telesi. İşçi telesi başlasın. İşçi telesi başlıyor. <laughs> Mezun memnuniyet anketi e, koordinatör hoca yolladı bana zaten. Böyle bir gözden geçirdim, onu yolladım. Onayını aldıktan sonra tekrar yükledim. Ardından böyle gerekli yazıları yazdım ama yazılarla alakalı bir problem çıktı. O yüzden e, yazıları şey yapamıyorum. Onları yarın ya da çarşamba günü yazmam daha uygun olur. Olabilir. Yarın da olabilir. Bilmiyorum. Ee, ona bir Emre Bey bakacak. Ondan sonra tekrar bir yazacağım yazıları. Normalde yazıları yazdım, yolladım ama bir sıkıntı var. Neyse. Ee, şey. Şimdi KİDR raporu. KİDR raporu çok ayrıntılı ve aslında zor bir şey. Ee, ben YÖK'ün bir toplantısına katıldım, tamam mı? YÖK'ün toplantısında böyle koca koca proflar ee, ve mesela Bolu'da Bolu, Bolu İzzet Baysal Üniversitesi mi oluyor? Onların mesela kalite komisyonu katıldı toplu olarak. Allah'ım kırk kişi falan yani. Komite böyle bir şey. Kalite yönetiminde şimdi biraz e, hem idari personellerin hem de akademik personellerin elini taşın altına koyması gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben mesela e, şu an saat kaç mesela? on iki. E, daha önceki videolardan da biliyorsunuz saat iki buçuk üçe kadar çalıştığım zamanlar da oluyordu ve bu hafta sonu olduğu durumlarda oluyordu. Ben zaten birimimdeki işleri yaparken bir taraftan bu kalite yönetimindeki işleri de e, yapıyorum ve diğer çektiğim vloglarda da görüyorsunuz bir devamlılık yok. Normalde işte şu an şunu yaptım, bu an bunu yaptım değil. Aniden gelişen işler oluyor ve sürekli oradan oraya koşturuyorum. Ee, ben bundan mesela ekstra bir para kazanmıyorum. Ekstra bir ücret almıyorum. Tamamen gönüllülük esaslı olarak yapıyorum. Gönüllülük esasıyla e, burada kendim yeni şeyler öğreniyorum. Kendime yeni şeyler katıyorum. Aynı zamanda bu kendime kattığım şeyler üniversiteye değer katan şeyler oluyor. Velhasıl kelam, e, velhasıl kelam, e, ne oluyor? Ne demek istiyorum? E, eğer mesela e, birçok akademik personel de tamam koordinatör yardımcısı değilsin ya da koordinatör değilsin. Ama mesela atıyorum müşteri memnuniyeti e, gruplarında iş alırlarsa ya da atıyorum e, KİDR raporunda bir hmm, Komite kurulursa, burada herkes bir partını alırsa, çünkü altmış yetmiş sayfalık bir rapordan bahsediyoruz ve ben gariban bir araştırma görevlisiyim. Tek başıma nasıl her şeyi halledeyim? E, bir de araştırma görevlisi olduğunuz zaman fakültede kendiniz farklı işlerle ilgilenmeniz de gerekiyor. Yani ders programını siz yapıyorsunuz, sınav programlarını siz yapıyorsunuz. Dönem dönemden bahsediyorum. Uygulama derslerine siz giriyorsunuz dönem dönem. <laughs> Yani hoca gir derse giriyorsunuz. Hayır girmiyorum demek gibi bir durumunuz yok. Ondan sonra sınavlara gözetmen olarak siz giriyorsunuz. Ee, bunlar evet parça parça gibi görünüyor ama genelde mesela buradaki işleyişle çakışan durumlar. Mesela ben e, hatta videolarda da gördünüz. E, ders programı hazırlarken, hatta şöyle söyleyeyim size başlangıç olarak, e, final program, sınav programı hazırlarken, bütünleme programı hazırlarken, gözetmenlik yaparken, hem finalde hem bütünlemede, ardından işte bahar döneminin programını hazırlarken falan bir taraftan da oradaki işleri yürütmeye çalışıyordum. İşte anket hazırlıyordum. O anketleri düzenliyordum. Yükleniyordu. Yüklenmeyi falan, yüklemesini falan öğreniyordum. Ee, o sırada sürekli bir toplantı halindeydik. Biz hepimiz yeni öğreniyoruz bu işleyişleri falan. Bir tek Emre Bey var. O biliyor. Memur. Ee, bize bir taraftan öğretmeye çalışıyor. Velhasıl kelam hepimiz sürekli olarak bir şey içindeyiz ama e, araştırma görevlisi olduğumuzda işte mesela şey değil, şahsi çalışmalarıma yöneleyim değil ama aynı zamanda mesela sizin uzatma döneminiz geldiğinde de sizden yapılmış olması gereken e, şahsi çalışmalar bekleniyor. Çünkü araştırma görevlisi, üniversite için aynı zamanda araştırmalar yapmış <laughs> olmanız lazım. Makaleler çıkarmanız lazım. Asıl iş tanımı bu şekilde ama e, farklı bir başlıklar olduğu için iş tanımı çok net olmadığı için açık konuşayım. E, hafta sonu da dahil olmak üzere çalışma durumlarınız olabiliyor. İşten yakınmıyoruz tabii. İş yapılır. Ne kadar verirse o kadar yapılır ama dediğim gibi çok yoğun oluyor. Bu yoğunluğu azaltmanın bir yolu var. O da işte devam edeceğim.
Başak'ın elbiseleri hiçbir şey hazır değil ve ben çok yorgunum, uyumaya gidiyorum.
Tam yarın sabah hazırlarız. Git uyumaya sen. Ben çalışacağım, daha işim var.
Yeter yeter, hadi saat on iki.
Hayır hayır, çalışmam lazım.
Hadi gel, yarın yaparsın devamını.
<laughs> Yok yok Ali, valla sabah fakültede işlerim var. Ondan sonra hafta içi yine koordinatörlükte başka işler olacak. Ben bunu halletmek zorundayım. <laughs> Hadi git sen.
Başak uyanırsa koş ya.
He he tamam.
Ben yandım ama benden susmuyor biliyorsun.
Annelik ve.
Neyse işte. Diğer akademik personeller de böyle bu işlerde yer almaya gönüllü olursa aslında ve iş paylaşımı olursa diğer üniversitelerde, daha doğrusu her üniversitede bu yok. Ama başka üniversitelerde var. Çok daha kolay oluyor. Ama bizimkisi işte daha yeni yeni kuruluyor. İnşallah halledeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bir e, KİDR komisyonu kurulacak. Bu KİDR komisyonunun yönetimi bende olacak diye konuştuk. Ben de şimdi bu KİDR komisyonunda KİDR raporunun nasıl hazırlanacağına yönelik bir e, kurum içi değerlendirme raporu hazırlama, hazırlama kılavuzu hazırlıyorum. Kılavuz hazırlıyorum. Abi hayatımda ilk kez yaptığım bir şey. Yani neyse işte dediğim gibi bu kolay bir şey değil. Orada bakıyorum o koca koca profesörler falan. Ya hocam işte otuz bir, otuz bir Mart'a kadar hazırlayamayız falan filan diyorlar. Şimdi benim <laughs> ve bu toplantı ne zaman oldu biliyor musunuz? Ocak ayının başında. <laughs> Ocak ayının başında. Ve biz daha hiçbir şey yapmadık. KİDR raporu yok ortada. Çünkü işte daha yeni yeni. Velhasıl kelam ben işler kolay olsun diye bu gece oturacağım ve KİDR raporu hazırlama kılavuzu hazırlayacağım. Ramazanlığa geliyor. Ben açken çok sinirliyim. <laughs> Susuzken beni görme. <laughs> Çünkü günde minimum dört litrem var benim yani. <laughs> Bakalım. <laughs> Neyse işte. Ee, eğer bunu izleyenler <laughs> herhangi bir üniversitede akademik ya da idari personelse, hangi üniversitedeyse lütfen Kalite Yönetimi Komisyonu'na dahil olmak için gerekli özveriyi gösterin, olur mu? Çünkü kolay <laughs> değil. Ee, ben mesela fakültede olduğum günlerin akşamında eve geldiğimde kızıma karşı çok tahammülü olan bir insanım. Çok böyle hadi kızım gün boyu seni özledim, hadi oynayalım falan filan diye böyle takılıyorum. Ondan sonra koordinatörlükte olduğum gün akşam yeter artık, yeter dur ne olur, yeter kızım şöyle yap falan falan oluyorum. Çok yoğun geçiyor. Ee, o yüzden kalite yönetimi koordinatörlüğündekilere iyi davranın, tamam mı? <laughs> Öyle. Ben şimdi çalışmaya devam ki. <laughs> Şimdi dün çekim yapmadım. Dün ve ondan önceki gün neredeydim? Fakültedeydim. Dün çekim yapmadım. Bugün koordinatörlükteyim.
Şimdi çıktıları aldım. Ee, öyle işte neyse. Şimdi şu kantin Q R'larını halledeceğiz. Heyecanlıyız. Şimdi arkadaşlar şöyle kantin, kafeterya değerlendirme, bir de e, fiyat listesi gibi bir e, Q R kodu flexleri hazırlıyoruz. Bunları bugün e, kantinlere yerleştireceğiz. Hmm. Heh, öğrenciler ve işte personeller kantindeki işte durumları değerlendirecekler. Aldıkları hizmeti değerlendirecekler. Güzel, güzel şeyler çıkaracağımızı düşünüyoruz inşallah. Bugün çekim falan da yapacağız. Heyecanlıyız. Öyle. Çift taraflı bandımız da bitmiş. Ben bunu normalde Trendyol'da söyleyecektim. Hep unutuyorum o yüzden. Ee, ama en yakın sürede söyleyeceğim. Şimdi böyle ufak ufak kullanıyoruz ki bitmesin. Halledeceğiz ama. Hazırlıklar tam gaz devam. Şimdi hazırladığımız plexileri gideceğiz. E, kafeteryalara yerleştireceğiz. İlk başta yaşam merkezindeki kafe, kafeteryalara yerleştireceğiz. Yapacak çok işim var. Böyle dosya işleri falan. Bayağı. Aa, hayırdır? Ha. Ha, tamam. Ee, onları halledeceğim. Ama o kadar çok ki hangisini şey yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Başlayamıyorum, anlatabiliyor muyum? Yani iş çok, o yüzden hangisinde nereden başlayacağım bilmiyorum. Neyse. Bingöl. KİDR. Kurum iş değerlendirme raporu yazmam gerekiyor. Ama inanın bana nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya biliyorum ama bir önceki dönemde burada değildim ya. O yüzden ım, çok sinirleniyorum. Ya mesela şöyle kurum iş değerlendirme raporu nasıl yazılıyor biliyor musunuz? Hemen anlatıyorum. Bekleyin bir. Kurum iş, kurum iş değerlendirme raporu dediğiniz şey kurumun içerisinde olan işte iyi yönlerinizi ya da işte geliştirmeye açık yönlerinizi falan ele alan böyle kendinize ait bir değerlendirme raporu ve bu rapor her sene bir sene önceki yıla göre hazırlanıyor. Şimdi ben bir sene önceden burada değildim. Hatta ben birkaç aydır buradayım. Şimdi KİDR işi bende ama ben Hiçbir şey bilmiyorum. Yani bir önceki sene ne yapıldı? Ne edildi? Ne yapıldı? Hiç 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 hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Dolayısıyla e, ne yapılacağı konusunda da çok emin değilim. Bakalım. Hazırlamaya çalışacağım. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Ya seneye mesela çok rahat hazırlarım. Çünkü bu seneye hakim. Biz neler yaptık, neler ettik. Bunları biliyorum. Bu arada seneki KİDR raporu için de böyle kapsamlı olarak yapmamız gereken şeyler var. Ama bakacağız. Bakalım yani. Bu şekilde. Bye bye. <laughs> Şimdi vakit nakittir diye ben burada bir bazı işleri halletmek için çaba sarf edeceğim. Tamam mı? Yine aynı gömlek, yine aynı ben. <laughs> Şimdi neler yapıyorum hemen anlatacağım. KİDR raporu yazıyorum. Sabah sekiz on beşte çocuğumu okula bıraktım. Ee, ardından sekiz on beşte çocuğumu okula bırakmadım, bir saniye. Çocuğumu saat sekizi yedi geçe falan okula bıraktım. sekiz on yedide, on beşteydi, on yedide uygulama dersine girdim. Saat dokuz gibi iki tane poğaça aldım. Erkan Hoca vardı orada, bana ısmarladı, Allah razı olsun. <laughs> Ya ben aldım, ücretini o dedi. Neyse, e, poğaçalarımı aldım, geldim çalışmaya oturdum. Ondan sonra bizim bir hmm, şey işi vardı. Şey işi işte anlarsın ya. Ne işi diyorlar ona? Mail işi. Ya kurumsal bir mail işi. Ya benim boynumda da neyse. E, mail işi vardı. Onunla ilgili hmm, kafam çok karışık. Hı. Mail işi için şey yaptım. Dün yazı yazmıştım. Yazı rektör hocanın üstünde. O da şu anda şeyde, burada değil. Bu yüzden şey yaptım. Talep oluşturdum, konuştum falan filan. O işi hallediyorum bir taraftan. Diğer taraftan da hmm, böyle KİDR raporu, raporu. KİDR yazıyorum. Zaten KİDR raporu diye bir şey yok. KİDR diye bir şey var. KİDR yazıyorum. Kurumsal iş değerlendirme raporunu yazıyorum. Bingöl Üniversitesi geniş bir alanda eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Merkez ilçede Ben mi yanlış görüyorum? <laughs> Bakayım bir. Doğru muyuz? He, doğru. Oha ya. Hadi ya. Hmm. Ha, metrekare. Okey okey. Dedim ki oha ya dedim, hektar değil. Oha dedim ya. Çüş falan oldum. Tamam. Bingöl Üniversitesi geniş bir alanda eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Merkez ilçede üç milyon metrekare, Genç ilçesinde on yedi bin metrekare ve Solhan ilçesinde dokuz bin dört metrekare dört ne? <laughs> Hmm, açık alan olmak üzere toplamda üç milyon Üniversitesi'ni öğrencileri çeşitli akademik ve sosyal imkanlar sunan bir eğitim ortamı haline getirmektedir. Anlıyor musunuz? Böyle bir üniversite. İşte böyle bir üniversite. <laughs> Böyle bir yer. Anladınız mı? Okuyorum bak. İyi, iyi dinle. Bu KİDR raporunu bitirdikten sonra ben KİDR raporu nasıl yazılır diye bir video çekeceğim. Çünkü yazarken çok zorlanıyorum. Bingöl Erzurum yolu üzerinde yirmi ikinci kilometrede yer alan Bingöl Üniversitesi Uygulama Oteli ve termal tesisleri ziyaretçilerine şifa ve rahatlama fırsatı sunmaktadır. Tesiste otuz altı yatak kapasiteli bir otel, ayrı ayrı bay ve bayanlar için kırk iki santigrat sıcaklığında iki termal havuz, vücut sıcaklığının altında iki havuz ve toplamda altı kapalı havuz bulunmaktadır. Ayrıca tesis içinde iki Türk hamamı, iki sauna, restoran, masaj ve dinlenme odaları gibi çeşitli olanaklar da mevcuttur. Son derece modern bir yapıya <laughs> Son derece modern bir yapıya sahip olan bu tesislerin tüm sistemleri otomasyon programlı bilgisayarlar ile yönetilmektedir. Ayrıca tesisler Bingöl Üniversitesi'nin fizyoterapi ve turizm ile otelcilik programı öğrencileri için uygulamalı eğitim alanı olarak da kullanılmaktadır. Alkış istiyorum. Alkış. Ben böyle yazmaya devam. Raporla ilgili bayağı bir çalıştım. Şimdi Öğleden sonra da derse gireceğim. Yine bir saat uygulama. Sonra tekrar geleceğim, bu KİDR'a devam. Şimdi bir yemek yemeye gidiyorum. Yorgunluk. Yorgunluk.